Süleyman Alp T V kanalından hepinize merhabalar saygıdeğer ve sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni teknoloji içeriklerimizin yeni bir bölümüyle sizlerin karşınızda olacağız. Bugün sizlerle beraber önümde görmüş olduğunuz gibi Samsung Galaxy S yirmi üç F E veyahut da S yirmi üç Fun Education'ımız var. Tam İngilizce terimini bilmiyorum ama galiba böyle söyleniyor. Arkadaşlar gördüğümüz gibi önümüzde S yirmi üç halimizden güzel bir telefonumuz var. Daha fırından yeni çıkan bir telefon. Bu telefonla gerçekten güzel bir telefon. Çünkü mesela arkadaşlarım bana genelde telefon alacakları zaman bana soruyorlar ve yirmi beş bin liralık bir bütçem var ve bana Samsung'dan güzel oyun oynayabileceğim bir telefon öner dediklerinde ben öneremiyordum. Çünkü A elli dört var, o on yedi bin lira civarlarında ve en yakın ona S yirmi üç var, o da yaklaşık otuz bin lira civarlarında olan telefonlar. Bu ilk telefonun ortası yoktu, yani S yirmi iki düz var veya S yirmi bir var. Fakat arkadaşlar bu telefonlar maalesef birazcık eski telefonlar. Yani bunlar birazcık daha eski telefonlar olduğu için bu telefonlar...
S'e ait, iCloud hesabınla bağlantılı telefonlar adında hiçbir öğe bulamadım.
Görüşürüz Siri. Bu yüzden de arkadaşlar maalesef öneremiyordum. Çünkü bunların Android sürümleri daha eski oluyordu S yirmi ikinin, ama S yirmi üç ve A elli dördün böyle değildi. Fakat bunların da arası yoktu. Yani S yirmi üç otuz bin lira, A elli dörtte yaklaşık on yedi bin liraydı. Bu yüzden de bu iki telefonun orta hallisi olarak arkadaşlar bu telefon çıktı. S yirmi üç F E'miz çıktı. Bu telefonun özellikleri A elli dörde veyahut da arkadaşlar S yirmi üçe benziyor. Yani ikisinden de alınan özellikler var. Normalde ben her zaman kamera testini videodan sonra yaparım ama bu defa kamera testini önceden çektim. Şimdi dışarı çektim. E, bu telefonun kutu açılışını da çektim. Tam burada yapmayacağım. E, bu yüzden de kutusunu da açtım telefonun. Zaten şöyle paketli bir biçimde açtım. Fotoğraf videolarını çektim. Bu yüzden yorumlarımda daha iyi bir biçimde aktarabileceğim. Ekranını daha iyi bir biçimde anlatabileceğim. Arkadaşlar hep diyorum, bu telefonların temininde bize yardım ettiği için Sayın Yüksel Koygun Telekomünikasyon'a buradan saygılarımı, sevgilerimi arz ediyorum. Bize bu telefonları gönderiyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Onlardan da eğer telefon almak istiyorsanız veya diğer ev aletlerini almak istiyorsanız şu anda aşağıda çıkacak Instagram hesaplarından da onları takip ederek telefonlar veya da diğer ev yaşam ürünlerini satın alabilirsiniz. O zaman arkadaşlar yavaş yavaş bu telefonumuzun kutu açılışına geçmek istiyorum. Kutumuzu ben daha önce açtım ama şimdi gerçek açılışına geliyoruz. Ben videonun üstüne size söyleyeceğim. Artık arkadaşlar gördüğümüz gibi kutumuz iPhone ailesi gibi açılıyor. E, Z Flip beşte de görmüştük arkadaşlar. Üstten böyle çekçekleri var ve kutusu gayet güzel, siyah, kaliteli bir kutumuz mevcut. Kutumuzu kaldırdığımızda telefonumuz bizlerle beraber oluyor. Bende yeşil rengi var. Bu yüzden de yeşil kıyafet giyindim arkadaşlar. Şu şekilde kaldırdığımızda böyle açıyorum. Sese iyi bakın. Şu şekilde açtım arkadaşlar, gayet güzel. Kaldırdığımda telefonumu bir yandan da açayım. Üstündeki bu arada koruma bayağı güzel, böyle güzel hissettiriyor, kaliteli malzeme. Telefonumuzu açık dursun böyle ve artık hep Samsung'da olduğu gibi artık buradan çıkıyor bu şeylerimiz. Bunu da kaldırdık. Buradan çok hafif hissettirdi. Acaba kablo yok mu? Aa, Kablo yok. Ana. Kapçık. Ha kablo. Ha şimdi gördüm. Tamam. Kılavuzun arkasına saklanmış. Normalde böyle olmuyordu. İki ucu Type kablomuz bizlerle beraber. Her şeylerini her zamanki gibi bir kenara bırakmak istiyorum. Ve gördüğümüz gibi her zamanki gibi telefon tutacağımıza telefonumuzu yerleştirmek istiyorum. Gördüğümüz gibi telefonumuzun bende yeşil ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama birimli olan telefonumuz elimizde. Arkadaşlar bu telefonu S yirmi üç ailesinden ayıran en büyük farklardan bir tanesi yüz yirmi sekiz gigabayt depolama birimi olması. Normalde S yirmi üçler falan hepsi iki yüz elli altı ile başlıyor. Fakat bunda yüz yirmi sekiz var. Yani ismi S yirmi üç A elli dördün neredeyse özelliklerini barındırıyor. Şimdi arkasına gelmek istiyorum. Hemen dışından başlamak istiyorum. Arkadaşlar hissiyatı A elli dört, arka malzemesi A elli dördün aynısı. Büyük ihtimalle de öyle Gorilla Glass beş var. Aynen öyle. Arka malzemesi Samsung Galaxy A elli dört ile aynı. Kenar tasarımına baktığımız zaman çok kalın bir kenar tasarımımız var. Yani normalde bu kadar büyük olmuyor. iPhone gibi yapmışlar. Yani artık böyle hiç ovalimsi olmayan artık dümdüz bir kenar var ve çok kalın. Yani bir tık fazla kalın hissettiriyor. Birazcık da buradan Samsung'u gömmek istiyorum. İyi yanlarını söyledik. Birazcık da kötü yanlarını söylemek istiyorum. Birazcık fazla kalın, bu hoşuma gitmedi ama telefonun ses açma kapama düğmesine baktığım zaman da güzel. Yani yanındaki materyalle aynı renk yapmışlar. Dokusu güzel ve üç buçuk milimetremiz maalesef yok. Hoparlör ve Type-C portumuz da telefonumuzun aşağısında. Şimdi dış görünüşümüz bu şekilde ve yine üçlü kamera tasarımımız devam ediyor. S yirmi üç ailesi ve A serisinde olduğumuz gibi kamera tasarımımız bu şekilde. Bende yeşil rengi var. İyi de yeşil rengi var. Çok hoşuma gitti bu yeşil rengi. Bu telefonun renk seçeneklerinde de arkadaşlar beyaz, mor, turuncu, mavi, siyah ve benim elimde olanı dediğim gibi yeşil rengim var. Mavi de olabilirmiş. Siyah bence bu telefonda güzel durmaz. Siyah yerine beyaz almanızı tavsiye ederim. Yani mor yine güzel duracağını tahmin etmiyorum ama bu telefonun turuncu rengi güzel. Tam böyle turuncu gibi değil. Kahverengimsiye de benziyor birazcık. O telefonu diğer teknoloji kanallarından görmüştüm. Gerçekten güzel. Şimdi arkadaşlar telefonumuzun ekran boyutuyla başlamak istiyorum. Telefonumuzun ekranı arkadaşlar altı nokta dört inç Dynamic AMOLED bin seksene iki bin üç yüz kırk Full H D Plus dört yüz üç P P R'lık yüz yirmi hertzlik ekran kas oranımıza yüzde seksen iki nokta doksan sekizlik ekran dayanıklılığımıza Gorilla Glass beşlik Samsung'un S yirmi üç ailesinde olduğu gibi bir ekranımız var. Ekran özelliklerine baktığımızda S yirmi üçe çok bir fark yok. Hemen hemen S yirmi üçe aynı özellikleri barındırıyor arkadaşlar. Bu şekildeyiz. Yani temel donanıma gelmek istiyorum. Şimdi ben bu soruda birazcık da şunu da cev-, cevabını aramak istiyorum. Bu telefon alınır mı? Yani ben bu te-, a-, bu telefon neredeyse yirmi beş bin lira, A elli dörtte on yedi bin lira. Yani arasında yaklaşık sekiz ila on bin liralık bir fiyat farkı var. Değer mi? Birazcık buna bakmak istiyorum. İşlemcimiz bakımından Samsung Exynos iki bin iki yüz işlemcimiz var. Bu Snapdragon işlemcimizin yakın bir işlemci. Samsung'un kendi işlemci türü. MediaTek'ten çok daha hızlı bir işlemci ve Snapdragon'dan yaklaşık yarım tık daha daha düşük bir işlemci ama yine de mobil oyunlarda P U B G gibi, işte Brawl Stars gibi mobil oyunlarda ısınma çok fazla yapmayan ama yine de telefonun RAM ile beraber sekiz gigabaytlık bir RAM'imiz var. Güzel işler çıkarabileceğini buradan düşünüyorum. Bunun testini yaparım. yüz yirmi sekiz veya iki yüz elli altı gigabayt depolama birimimiz de mevcut. Kamera konusuna gelmek istiyorum. Ana kameramız elli megapiksel değerinde F bir nokta sekiz diyafram genişliğinde. Video kayıt çözünürlüğümüzde de en fazla arkadaşlar dört K yirmi dört kare olduğunu görüyoruz. Bu gayet iyi bir değer. İkinci arka kameramız da on iki megapiksel değerinde f iki nokta iki diyafram genişliğinde. Ekstra geniş açı kameramız. Üçüncü kameramız da var. O da sekiz megapiksel değerinde f iki nokta dört diyafram genişliğinde. O da telefoto kameramız. O da optik zoom en fazla üç x'e kadar yapıyor. otuz x'e en fazla dijital zoom yapıyor. Arkadaşlar ön kameramıza gelmek istiyorum. Ön kameramız da on megapiksel değerinde. Ultra H D dört K otuz kare videolar çekebiliyoruz. dört K altmış kare bence gayet yeterli ve f iki nokta dört diyafram genişliğinde. Portre modu H D R, sanal flash, yapay zeka, zamanlayıcı, dijital görüntü sabitleyici, A I S, bu çok önemli. Bunlar gerçekten önemli şeyler arkadaşlar. Ve bu telefonun kamerasıyla ön arka kamerasıyla çektiğim fotoğraf videolar şimdi ekranınıza geliyor. Evet arkadaşlar, şu anda Karamürsel sahilindeyim ve saat altı otuz beş geçiyor. Akşam ezanı okundu bir iki dakika önce ve güneş gördüğümüz gibi battı. Arkadaşlar stabilizasyon konusunda tam bilmiyorum ne kadar iyi ama gerçekten çok başarılı olduğunu söylemek isterim. Kamera performansı bakımından da bence gayet iyi. Samsung'un en kötü telefonları bile ön kamerayla çok iyi işlere imza atabiliyor. Ses konusunu bilmiyorum. Yani rüzgar, elimi böyle tam uzatınca telefon birazcık sarsılıyor. Rüzgar, öyle bir rüzgar var. Çok şiddetli yok ama bence sesim de iyi geliyordur. Telefon şimdilik bu şekilde. Bence bu fiyat skalasında güzel bir kameraya sahip var. Şimdi bu telefonda çektiğim fotoğraf videolar ekranınıza gelsin arkadaşlar. Ve arkadaşlar işletim sistemi bakımından da Android on üç'e beraber geliyor. Android on dört çıktı. Yaklaşık bir neredeyse bir hafta içinde çıktı. Ama ve lakin ki yani Android, ben açıkçası on dördü beklerdim. Yani hani S yirmi üç ya hani e, bu yüzden on dört on dört olabilirmiş ama bu tabii ki de on üç'e beraber geliyor. Şimdi tüm teknoloji özelliklerini bitirdi. Dayanıklılık ve toza dayanıklılığımız var. Tabii ki de beş G'mizle beraber geliyor. Parmak izi okuyucumuz da arkadaşlar telefonumuzun ekranına. Evet arkadaşlar, telefonumuzun tüm teknik özelliklerinden bahsettim. Ben şunu unuttum, dört bin beş yüz miliamper. Bu zaten Samsung'un normal bir değeri. S yirmi üç ailesinde hep dört bin beş yüz amperi görüyoruz. Hızlı şarjımızda en fazla yirmi beş watt, kablosuz şarjımızda en fazla on beş watt olduğunu buradan belirtmek isterim. Bu telefon bu şekilde. Yani benim hoşuma gitti. Ben alacak olsam, ben şu anda güncel olarak iPhone on bir kullanıyorum. iPhone on bir arkadaşlarım da bilir. Yakın arkadaşlarım on bir gerçekten güzel. Hatta bu videoyu siz şu anda iPhone on birin arka kamerasıyla bir nokta altı x'te çekiyorum.
Ve editleyince de birazcık da yakınlaştırıp iPhone on birden izliyorsunuz. Gece karanlık, sadece üstte iki tane ışığımız yanıyor. Bir o oradaki ışık, bir de bu ışık. Yani ayrıca hiçbir stüdyo ışığımız maalesef yok, o kadar prodüksiyonlu değil. Fakat arkadaşlar bence bu işte bile on bir iyi bir iş başarıyor. dört yıllık bir telefon, neredeyse beş yıllık bir telefon olmasına rağmen. Fakat bu telefon da bununla aynı fiyat. Bu telefon o telefon iPhone on bir ile aynı fiyat. Peki ya bunun mu kamerası daha iyi yoksa onun mu? Biraz önce zaten testini gördünüz. Ben kendi yorumlarımı şöyle değerlendirmek isterim. Görüntü sabitleme bakımından gerçekten çok başarılı. otuz iki nerede kullanırım bilmem. Ayın fotoğrafını çeker miyim bilmiyorum. Ama buradan baktığım zaman portre ve en önemlisi arkadaşlar size bir fotoğraf çekim tüyosu vereyim. Hani Instagram Reels'larda hep oluyor ya. Eğer bir insanın deniz kenarında güzel bir fotoğraf çekmek istiyorsanız yapmanız gereken tek şey telefonu açıyorsunuz. iPhone'larda Pro ve Pro Max seçeneklerinde olan üç kamera lazım. Düzlerinde olmaz. Sadece iPhone on beş düzünde iki x yakınlaşma var. Onun haricinde hiçbir iPhone'un düzünde yok. Pro ve Pro Max seçeneğinde var. Bu telefon üç kamera telefoto lensi olduğu için oluyor. Telefonu açtınız. Sonra arka kamerayı aldınız. Sonra buradan geldiniz portreye tıkladınız. Portreden sonra burada bir x var, iki x var, üç x var. Bu sadece böyle amiral gemisi telefonlarda olan bir şey. üç x'i aldığınızda artık üç x portre fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Ve dışarıda insanları çok daha güzel bir biçimde fotoğraf, video çekebilmenizi sağlıyor arkadaşlar. Çekim tüyomuzda verdiğimiz göre yavaş yavaş videoyu sonlandıralım. Benim hoşuma giden bir telefon oldu. Fakat benim param olsa, benim yirmi beş bin lira param olsa ben derim ki baba bana beş bin lira daha borç para verebilir misin? Ben sana her ay para biriktirebildiğim kadar öderim üstünü ve S yirmi üç alırım ben. Kendi şahsım adıma eğer konuşmak gerekirse. Çünkü yaklaşık beş bin liralık bir fiyat farkı var ve ben beş bin liraya yüz S yirmi üçümü alırım. Keyfime bakarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarım ve sevgilerim sizlerle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.